Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, ben yalnız iman üzerine mesaimi teksif etmiş bulunuyorum. Risale-i Nur'u anlamıyorlar yahut anlamak istemiyorlar. Beni skolastik bataklığı içinde saplanmış bir medrese hocası zannediyorlar. Ben bütün müsbet ilimlerle, asr-ı hazır fen ve felsefesiyle meşgul oldum. Bu hususta en derin meseleleri hallettim. Hatta bu hususta da bazı eserler telif eyledim. Fakat ben öyle mantık oyunları bilmiyorum. Felsefe düzenbazlıklarına da kulak vermem. Ben cemiyetin iç hayatını, manevi varlığını, vicdan ve imanını terennüm ediyorum. Yalnız Kur'an'ın tesis ettiği tevhid ve iman esası üzerinde işliyorum ki, İslam cemiyetinin ana direği budur. Bu sarsıldığı gün cemiyet yoktur. Evet, üç ifadeyi tekrar okuyayım. Ben yalnız iman üzerine mesaimi teksif etmiş bulunuyorum. Risale-i Nur'u anlamıyorlar yahut anlamak istemiyorlar. Evet, şimdilerde anlaşılsın istemiyorlar da var. Aman dikkat! İmansız cennete girilmiyor. Dar-ı saadete girmek ancak iman iledir. Madem herkesin şu dünya hayatı itibariyle bir tek hayatı var, o vakit böyle muazzam bir davayı ya şu dünya hayatında kazanacağız yahut kaybedeceğiz. Kaybedenlerden olmamak için bu iman hakikatlerine Müslümanım diyen herkesin ekmek ve sudan ziyade ihtiyacı var. Bir yerden başlamalı vesselam.